Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kötülüklerden arınma işlemidir. İçinizdeki bütün kötülüklerden arınıp artık daha kimse için olumsuz bir şey düşünmemek için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında güzel bir yerde saklayın. Allah'a emanet olun. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok almak istediğiniz şeylerin gerçekleşmemesinden kaynaklanıyorsa hayatınızdaki bazı sorunlar, bunları düzeltmek için yapacağımız bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazıp bu kağıdı yanınızdan ayırmazsanız 20-25 gün içinde hayatınızdaki birçok şey olumlu olacaktır. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ve bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.